Ahmet Davutoğlu katıldığı bir programda işte işte İslam'dan ve adaletten dem vurmak isterken şöyle bir cümle etti. İşte bir ülkeyi Müslüman bir zalim yöneteceğine efendim adaletli bir kafir yönetsin. Hani kavgada söylenmez diye bir söz var ya, siz şimdi Cumhurbaşkanı adayınız var ve Recep Tayyip Erdoğan'ı beğenmiyorsunuz ve böyle bir söz ediyorsunuz. Bize de yorumlama hakkı düşüyor. Şimdi neresinden tutarsan tut her yere çekilecek bir şey ve asla kabul edilemez. Yani şimdi bu durumda zalim Recep Tayyip Erdoğan oluyor da kafir kim oluyor? Şimdi bu lafı ben kimseye yakıştırmam. Yani bugün eleştirdiğim, seçilmesini istemediğim muhalefete dahi böyle uzaktan, dolanaraktan böyle laf çarpmayı kabul etmem. Bu bir kere etik değil. Ama yani koskoca adam, koskoca akademisyen ve yani AK Parti'de yıllarca görev yapmış. Madem sen bu kadar beğenmiyordun ve bugün bu kadar eleştirdiğin bir şey, seni başbakan yaptığında niye o makamı istememezlik yapmadın? Niye ben istemiyorum, başbakan olmayacağım, siz işte e, beğenmiyorum sizi demedin? Ne zaman ki bir çıkar sorunu oldu ve iş bu hale geldi. Şimdi bir siyasetçi, bir gazeteci konuşurken dikkat etmesi lazım. Kullandığı kelime nereye gider? Kullandığı kelime <laughs> neye mal olur? Ne anlama gelir? E şimdi insan soruyor. E zalim beğenmiyorsun Tayyip Erdoğan'ı. Zalim kimdi? Kafir kim? Söyle bana. Yani sizi siyasetten dolayı bir programa çağırmışlar ve siz bu altı artı yedili masanın bir aktörüsünüz. Bir e, ittifak ortağısınız ve tabii ki yönetimi eleştiriyorsunuz. Tayyip Erdoğan'ı eleştirirken böyle bir cümle kurduğunuzda insanlar ne anlar? Bak yine de diyorum, asla kabul edilemez. Yani diyelim bu cümleyi kalktı Recep Tayyip Erdoğan'a zalim demek için kullandı. O zaman senin e, gösterdiğin adaya sen farklı bir yakıştırma mı yapıyorsun? Kullanılmaz. İşte siyasetçilerin en büyük e, zafiyetleri de bu. Hani o lafın nereye gideceğini Allah aşkına bir hesap edin. Yani orada kalkıp böyle birilerini yereceksiniz ya da birilerine paye vereceksiniz diye. Hani böyle itici, böyle dışlayıcı, böyle hiçbir kesimin kabul edemeyeceği sözleri söylemenin bir anlamı yok. Ama söyledi. Hatta aynı programda halasının ona oy vermeyeceğini <laughs> söyledi. seksen yaşındaki halası Demiş ki işte Ahmet'e oy vereceğiz, kime vereceğiz? Altı oka basacaksın demişler. Ha, kadın basmam demiş. Vermeyecek mi diyor. Ha, tabii ki vermeyecek diyor. Şimdi bence halasını dinlemesinde fayda var. Büyükler eninde sonunda haklı çıkarlar. Halası seksen yaş civarıymış galiba. seksen yaşında olduğu için seksen yaşında bu ülkenin en az altmış yıl önceki halini bilir ve altmış yılda bu ülkede neler geldi, neler gelişti, ne oldu, ne bitti, hangi parti ne yaptı çok iyi biliyordur. Bence Davutoğlu da halasını dinlesin ve <laughs> o da gidip Tayyip Erdoğan'a oy versin. Başka bir şey diyemiyorum. Yani niye böyle bir cümle kullanırsın? Bakın bu çok ağır bir cümle. Ayrıca ben ülkemi Müslüman niye böyle diyorsunuz yani? Bak bu sözler söylenmeye başlandı. Çok özür dilerim. Lokumcum lütfen, lütfen. Ve ayrıca değerli dostlar bu sözler daha önce farklı gruplardan e, söyleniyordu. Şimdi burada hatta bazı şeylerden işte dışarısı yönetsin. Bu ne ya? Neyin ayağını yapıyorsunuz? Yani neyin e, ayak ayağını yapıyorsunuz onu anlamıyorum. Niye benim ülkemi? Ha bu ülke vatandaşı dışlamıyorum bu ülkede Alevi, Sünni. Mesela şimdi Kılıçdaroğlu'nun Alevilik meselesini kendileri attılar. Bu ülkede kimse Kılıçdaroğlu'na Alevi diye dışlamadı. Kendi partisini bilemem dedim ya her zaman. Artı belki C H P'nin içinde bir Alevi problemi vardır. Alevi delegelerin çoğunun Alevi olduğu biliniyor. Ve bir Alevi lobisi olduğunu ama bu bizi rahatsız etmiyor. Ama C H P'nin kendi içinde bir rahatsızlık var mı yok mu? Onu araştırsınlar. Birdenbire bir Alevilik attılar. Sanal bir gündem. Kendileri böyle bir gündem. Sanki birisi dedi ki o Alevi ona oy vermeyin. Ha, ben Aleviyim ama bana oy verin. Bu ülkede Markar Ermeniydi. AK Parti'den vekil adayı oldu ve adam rahmetli oldu. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı kiliseye gidip baş köşeye oturup onun için dua etti. Daha ne yapsın adam? Din mi değiştirsin? Hoş, Tayyip Erdoğan dinini değiştirse size yine yaranamaz. O ayrı bir konu da ben de öyle yani <laughs> biz de kafa buysa yok ya. Aa, olsa dini değiştirir ama o öyle falan başlarsınız. Bu yüzden garipler yani çok ağır bir söz o. Sayın Davutoğlu'nun söylediği söz yani gerçekten çok. Bir de Sayın Davutoğlu hala bir şey travmatik bir durum yaşıyor. Yani zamanında başbakan seçildiğinde o oyları kendinin aldığını zannediyor. Hayır, Recep Tayyip Erdoğan. Bugün AK Parti'de çok değerli insanlar var. Ama neticede Recep Tayyip Erdoğan yani dünya da burada söyle. Bak yurt dışındaydım, oradakiler de böyle. Partinin kendisi de böyle. Ben de öyle, o da öyle. O zaman da biz Ahmet Davutoğlu'na oy vermedik. Biz AK Parti'ye oy verdik. Ve AK Parti'ye Recep Tayyip Erdoğan diye oy verdik. Bu zaten böyledir.
Ama o zamanlarda da demişti ben yüzde işte kaç, kırk yedi mi kırk altı mı oy aldım. Hayır, siz almadınız o oyu. O oy Recep Tayyip Erdoğan'ın oyuydu. Bugün Recep Tayyip Erdoğan bir dünya lideridir. Liderlik de böyle bir şeydir. Ama o zamanlarda o oyu kendi aldığını zannetmişti. İsmail Saymaz da demiş ki işte Ahmet Davutoğlu Anadolu'yu şahlandırırım demişti. İşte bu yüzden şahlandıracağını zannediyordu. Hiçbir yeri de şahlandıramaz. Kendi memleketi Konya'da bile bunu yapamadı. Çünkü dedim ya, ama çok zekiler bu Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi. Durun daha siz onlar bir seçim bitsin, şey kavgası başlayacak. Yüzde bir, üç, beş olan oylarını efendim C H P bu oyu aldıysa benim yüzde onum oy kavgası yapacaklar aralarında. Allah'ın izniyle on beş Mayıs sabahı bu ülke tekrar bu düzeni bozulmadan Recep Tayyip Erdoğan'la devam edecek. İnşallah ya Rabbim. Daha dur, onlarda ne kavga göreceksiniz siz. Birbirini yiyecekler. C H P'nin bak şimdi Allah için yüzde yirmi yirmi iki bir kemik oyu var. Onu bile sahiplenirler. Onu, o oy bile bizim diyebilirler. İşte kimseye hak ettiğinden fazla bir makam vermeyeceksin. <laughs> Şimdi evet efendim dedim ya, Davutoğlu'nun sözleri gerçekten bak hiç oy vermeyeceğim bir insan olarak ben C H P'ye ve diğer partilere. Hani al bu sözü nereye çekersen oraya git. Hani zalim kim, kafir kim söyle. Bu sözü niye söylüyorsun sen? Yani sen oraya kalkıp AK Parti hükümetini, Tayyip Erdoğan'ı eleştirirken bu cümleyi niye kuruyorsun? Ben seçmen olarak bunu böyle algılarım ve bunu ne Kemal Kılıçdaroğlu'na farklı bir sıfat ne de Sayın Cumhurbaşkanı'na böyle bir sıfatı layık görürüm. Bak çok ciddiyim, görmem. Siyaset hani savaşın da bir centilmenlik kısmı olduğu gibi siyasetin de bir centilmenlik kısmı olması lazım ama hak getire yok abi bunlarda. Akıllarına ne gelirlerse söylüyor. Özgür Özel bir şey söylüyor. Kılıçdaroğlu oğlu, oğlu onun tersini söylüyor. Bunlar altılı masalar. Güya Kılıçdaroğlu bir şey söylüyor. Meral Akşener de asla diyor. Asla olmaz. Ya o gidiyor adamlara söz veriyor. Anlayacağınız kime ne kadar inandırırlarsa. İYİ Parti zaten hepten şey olmuş durumda. Onu ayrıca yorumlarım. Evet efendim. Soruyorum ben Sayın Davutoğlu'na. Zalim kim? Kafir kim? Ben ülkemde şunu söyleyeyim. Ne zalim bir yönetici görüyorum. Görmüyor, görüyorum, görmüyorum. Yok zalim bir yönetici. Ama ben ülkemde yani e, Kafir sıfatında da birini görmem, yakıştırmam. Ha ben bugün bak bir şey söyleyeyim mi? Kılıçdaroğlu'nu ya da diğerlerini eleştiririm. Ama mesela dış ülkelere gidiyorum. Birisi böyle çok ağır bir laf söylese, uuu söyletmem ha. Bir dakika derim yani. Benim ülkemin vatandaşı bir yere kadar. Ha, eleştir, okey ben de be- beğenmiyorum. Ama dur bir dakika. Hani böyle ağır bir itham müsaade etmem. Öyle bir yapım var. Evet efendim, dedim ya. İnsan soruyor. Peki o zaman zalim kim? Kafir kim? Böyle bir şey yoksa niye kalktın milyonların elinde böyle saçma sapan bir sözü söyledin? Efendim bizim ülkemizde ee, zalim olacak kadar adaletsiz <laughs> e, insanları bunlar görüyorsa hayal görüyorlar. Özgürlük diyorlar. Özgürlüğün suyu çıkmış ya. Çıkıp neler konuşuyorsunuz? Hala özgürlük. Gidin Avrupa'ya, insanlar konuşsun da görün. Evet efendim, dedim ya, gereksiz söyler, sözler, gereksiz e, cümleler ve netice itibariyle ne oluyor? İşte böyle insanları, her kesimi incitiyor ve çok itici geliyor. Görüşmek üzere.